Ethereum'da da bakın dipleri gene geldi o dibe.
Evet.
Oradan sekmeye çalışıyor.
Evet.
Bu da iki bin beş yüzün üzerinde iki bin altı yüz yedi yüzlere doğru bence satıcı gelir. Buradan bir tepki yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Ama kanal içinde düşüyoruz. Bakın kırmızı kanallar içinde üst çizgi, alt çizgi. Üst taraf direnç. Trendi belirleyen çizgi bu. Bu çizgi trendi belirliyor. Aşağı doğru. Burada da destek var.
Evet.
Çünkü ne zaman bu çizgiye değse bir, iki, üç, dört, beş.
dört beş. Evet.
Hep zıplıyor oradan. Ama bu çizgi geçilmeden yukarı yönde işler gelecek için zor.
Evet.
Belki bu da büyük bir toboya yatacak. Bakalım sol omuzu burası, baş kısmı burası olabilir. Ama bunun olması için bu yukarı gidecek. Tekrar yıkılacak sağ tarafa bir dip daha yapacak. E, o iki bin yirmi altının ortası sonbaharı falan olur herhalde.
Kesinlikle hocam.
Ondan sonra üç bin dört yüz geçilecek. Yukarı tekrar beş bine gidilecek. O biraz zaman alır. Bu da Amerika'nın politikalarına falan bağlı.
Evet.
Götürdüler altınları yukarıya, çaktılar belki de. Sonra altını indir aşağıya, geriye topla milletten.
Evet.
Ama artık Çin de uyandı. Tamam mı? O da kaçmaya çalışıyor dolardan artık.
Evet.
Brezilya da şu anda dolardan kaçıyor. Dolardan değil de şeyden, yuan, bu yuan üzerinden hazine bonosu falan satıyormuş.
Evet.
BRICS hikayesi var ya, BRICS.
Evet, evet hocam.
Yani Brezilya, Rusya, işte India, Hindistan, tamam mı? Çin, C harfi, bir de S var. South Africa, Güney Afrika. Beş ülke. Bunlar kendi aralarında kendilerine ait bir para birimi ortaya koymaya çalışıyorlar. Kendi aralarında bir sistem kurmaya çalışıyorlar ki buna Amerika ve İngiltere falan kesinlikle karşı tabii.
Evet hocam.
Bütün buradaki bütün tantana ekonomik savaş. Her zaman da böyle olur dünya savaşı. Ekonomik ekonomik savaşla çıkar ortaya.
Evet hocam.
Yani burada da Ethereum'da yukarıya doğru tepebilir arkadaş.
Tepki.